Öğretmenim, size Arı Roka'yı anlatacağım. Yüzüme vuran rüzgar beni daha daha yukarılara itiyordu. Bir dakika. Ben zaten yukarıda değil miydim? Aşağıya baktığımda ayçiçeği tarlası mı yoksa sarı bir çarşaf mıydı? Gördüm. Görmem için yakınlaşmam lazım. Bulut oraya yakınlaştığında ayçiçeği olduğunu gördüm. Ve birden Bulut bir sesler duymaya başladı. Vız vız vız. Ve Bulut her yanlarına baktı ama hiç kimseyi göremedi arıların. Hiçbir arı yoktu. Bulut bir daha vız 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 sesi duydu. Hemen her yerine baktı ve bir de biraz korkmaya başladı. Bulut arkasına baktığında bir tane kanatı vardı. Bulut yatağından ter içinde kalktı ve hemen tuvalete gidip elini yüzünü yıkadı. Sonra da camdan baktı ve annesi Bulut'u çağırdı. Dedi ki, Bulut oğlum, Kayra ve Merve seni bekliyor dedi. Tamam anne, hemen geliyorum dedi Bulut da. Hemen kapının önüne geldi Bulut. Merve dedi ki, Bulut yine unutmuşsun daha yürüyüşümüzü dedi. Evet. Bulut da dedi ki, evet unutmuşum dedi. Bulut dedi ki bugün benim hiç halim yok dedi. Kayra ve Merve hemen dedi ki, yoksa hasta mısın dedi. Bulut dedi ki, hayır hasta değilim dedi. Tamam. Kayra ve Merve tamam dedi ama sen niye yorgunsun dedi. Ve konuştular. Sonra Bulut camdan sesler geldiğini duydu ve hemen camın oraya gitti ve bakmaya başladı. Arı vardı yanı. Arı uçuyordu. Hemen düşünmeye başladı. Yoksa rüyama o mu girdi dedi. Ve biraz düşünmeye başladı. Bence hayır o olamaz dedi. Sonra da Bulut dedi ki arkadaşlar isterseniz biraz sahile gidelim dedi. Merve ve Kayra dedi ki tamam olur dedi. Ve Bulut bir daha dedi ki bisikletlerimizi alalım dedi. Tamam dediler. Sonra da bisikletlerine bindiler ve kumsala gittiler. Kumsala gittiler. Kumsalda karınca gördüler. Karıncaların bir özelliği vardı. Karıncalar kendilerinden ağır şeyleri taşıyabiliyorlardı. Bulut Kayra ve Merve bakarken Bulut hemen bir yere kayboldu. Merve arkasına baktığında Bulut yoktu. Bulut yoktu. Hemen dedi ki Bulut, Bulut diye bağırmaya başladılar. Bulut birden çalılar kıpırdamaya başladı. Çalıkların arasından çıkan Bulut niye bağırıyorsunuz arkadaşlar, buradayım dedi. Merve ve Kayra dedi ki korkuttun beni dedi Bulut. Korkuttun beni dedi Bulut. Pardon, korkuttuğum için özür dilerim dedi. Ama buraya mektup bırakmışlar dedi. Mektup bırakan karıncalar değildi. Tabii ki arılardı. Arılar buraya mektup bıraktılar dedi. Bulut Kayra dedi ki hemen aç aç bakalım hemen dedi. Tamam dedi. Bulut hemen açtı ve bakmaya başladı. Oku ve şöyle yazıyordu. Merhaba arkadaşlar, benim adım Arı Roka. Kovanımı gezmeye hazır mısınız yazıyordu. Ve Kayra, Merve Bulut'un önlerine birden beyaz ışık geldi. Birden bir yere ışınlandılar. Ve yanlarında Arı Roka vardı. Merhaba arkadaşlar. Beni zaten kartpostaldan tanırsınız. Benim adım Arı Roka dedi. İsterseniz size kovanımı gezdirebilirim dedi. Arı Roka dedi ki hadi gelin gezdireyim dedi. Ve Bulut, Kayra, Merve dedi ki tamam olur dedi. Ve gezdirmeye başladılar. Önlerine birden küçük bir oda geldi. Odada şöyle çocuklar vardı. Bebek arılar vardı. Arı Roka hemen Bulut ve Kayra ve Merve gerekenleri anlattı ve dedi ki Arı Roka dedi ki Bulut, Merve, Kayra'ya dedi ki hadi gelin, benim şu an işlerim var dedi. Ben şu an bal toplamam lazım dedi. Tamam dediler ve hemen Arı Roka'yı takip ettiler. Arı Roka bir çiçekten bir çiçeğe konduruyordu. Bulut ve Kayra Merve'yi konduruyordu. Hemen işte kesem doğru arkadaşlar, şimdi gidebiliriz dedi. Ama biraz dinleyelim dedi Bulut. Kayra biraz dinlenelim dedi. Tamam dedi ve biraz dinlenmeye başladılar. Sonra dinlendiklerinde Arı Roka dedi ki üstünüze baksanız arkadaşlar dedi. Üstlerine baktıklarında Bulut, Merve, Kayra üstlerinde sapsarı bir şey vardı. Bulut hemen Arı Roka dedi ki arkadaşlar üstünüzdekileri adını bulun bakalım dedi. Kayra hemen dedi ki ben biliyorum, ben biliyorum dedi. Bunların adı polen dedi. Annem polenlerin alerjisi var dedi. Ve Arı Roka hemen Merve, Kayra ve Bulut'u anlatmaya başladı. Polenler bize çok lazım arkadaşlar. Onlar olmazsa çiçeklerimiz de olmuyor bizim dedi. Ve bal da hiç olmaz dedi. O yüzden polenleri bizim üstümüze geldiği için biz bir çiçekten bir çiçeğe geçtiğimiz için biz çiçeklere polen atıyoruz dedi. Ve onlar büyümesini sağlıyor dedi. Bulut dedi ki çok güzelmiş dedi. Sonra da birden ağaç çiçeklerine oraya geldiler. Ve bir tane traktör ve bir tane abi adam vardı. Adam ay çiçeklerini suluyor gibi oluyordu. Aslında sulamıyordu. Bulut dedi ki ay çiçeklerini suluyor dedi. Arı Roka dedi ki hayır, ay çiçeklerini sulamıyor diyor. Sulamıyordu. İlaçlıyor dedi. Bulut hemen dedi ki niye ilaçlıyor dedi. Çünkü ay çiçeklerin yanlarında çiçekler canlanmasın diye ilaç döküyorlar dedi. Ve o yüzden ay çiçeklerine geldiği için İnsanlar yiyor ya. İnsanlar yedikleri için hasta oluyor dedi. Ve birden gözlerine ışık geldi Kayra ve Merve'nin. Ve birden parka ışınlandılar. Bu Kayra hemen dedi ki ne güzeldi bu gezimiz dedi. Ve sonra da bitti.